Yalova Belediye Başkanı'nın son bir yıllık performansını nasıl buldunuz?
Performansı çok güzel buluyorum. Halkımız için e, çok e, güzel projelere, projeler yapılıyor. Bu da zaten tabii ki bizi mutlu eden bir durum. Çok teşekkür ederiz. Böyle de devam etmesini istiyoruz.
Şu anda bütün engellemelere rağmen elinden geldiğince çalıştığına inanıyorum.
Taze başkan, yeni başkan olduğu için elinden geleni yapıyor. Halkla iç içe, bizlerle yani bir abi kardeş gibiyiz. Güzel buluyorum. Başarının devamını diliyorum yani.
Çok güzel buluyoruz. Her şeyinden memnunuz.
Performansı çok güzel. Bir hatası var. Şu emekliye buraya bir kapalı yap şey yapması lazım. <laughs> Böyle bu emeklilere bak, kışın boşta kalıyor. Buraya üzerini bir kapatsın.
Ben hiç beğenmedim. Herkesin yolunu yaptı. Bizim yol yukarıda e, Romanların üstünden oturduğumuz için tam otuz senedir orada oturuyorum. Şu ana kadar hiç bir gün bir belediye gelip bizi sormadı. Ne yolumuzu yaptı, ne suyumuzu yaptı, ne bir şeyimizi yaptı. Ondan memnun değiliz hiç. Oyumu bir daha da vermeyeceğim. Bunu ciddi diyorum.
İyi buluyoruz. İyi, güzel çalışıyor.
Kent lokantası güzel oldu. Ve çalışmaları aslında şey, e, çalışmaları şimdi aklıma gelmiyor ama memnunuz genel olarak.
Ya Yalova Belediyesi Başkanı Çalışkan Mehmet Bey Özer, çalışkan bir insan fakat e, belediyenin gelirleri e, bu şeylere gidiyor, sosyal yardımlara, şuraya buraya gidiyor. Belediyenin imkanları e, düş, az yani, belediye gelirleri. Belediye başkanı da bu tarzda bir şey yapabileceği bir şey yok.